Ne kurban olurum.
Hem canımsın hem de kanım.
Baba baba yemin et.
Kurbağa merhaba. İyi akşamlar sana.
Baba yemin et korkutmayacağına. Kurbağa ne yapıyorsun, iyi misin?
Kurbağa kardeş nasılsın?
Bak bak bak.
Hello. Şimdi kare lello karinde maşallah karinde tu.
Arkadaşlar akşam akşam kurbağa buldum.
Nasıl nefes aldığına bakın, bakın şu kenarı nasıl oynuyor bak.
Bir bak.
Karnının kenarı.
Aa, evet.
Isırmazsa.
<laughs>
Bir de yapıyorsun.
Küçücük. Ama bayağı büyük ya bu.
Hadi git. Hadi git. Evet. Bir de
Bir aya ayağınla dokun bakayım gidecek mi? Elleme elleme, yazık günah.
hayır. Ya valla.
Evet çocuklar, kurbağamızı da gördük.
Gitmedi bu.
Hadi hadi gidelim. Hadi.
Köyde şu anda gece yolculuğu. Ne oldu?
Bir kere bizim şey vardı. Biz artık kireçli dolu bir kova vardı.
Ya bak.
İçine kurbağa girmiş. Bir kemikleri kalmış.
Ya ya.
Ya baba kocaman.
Abdullah bir dur, kameraya bak biraz ya.
Baba yemin et.
Biraz sen de bak.
Baba yemin et kork.
Sen niye ağladın hemen daha?
Baba yemin et.
Abdurrahman bir kameraya bak.
Çok korkuyorum bak da şöyle.
Abi gelmiyorsunuz mu?
Böyle ses var. Baba yemin et kork.
Selamun aleyküm. Abi gelmiyorsunuz mu?
Abi belki biz size bir rahatsızlığa gelmedik abi. Baba yemin et korkutmayacağına.
Benimle uğraşıp durma ya.
Yemin et diyor.
Ben her şeye yemin etmek zorunda mıyım?
Evet, vallahi o zaman yemin et.
Köyde gece yolculuğu arkadaşlar.
Korkut. Bana küçük köpek.
Evet, sen gidebilir misin buradan? Biz gidiyoruz hadi.
Küçük köpek. Sizi kafalar Bu bize kalacak. Ya.
Bu video YouTube'a atılacak. Ağlamasan iyi olur.
Ya.
Furkan neden kaçıyorsun? Furkan kapı sallandı. Hayır. Geliyorlar. <laughs> Ya. İnanamıyorum, bu nasıl bir rüzgar sesi? Furkan nereye kaçma? Furkan arkandalar, geliyorlar. Hayır. Geride kalan abi.
Baba. Baba.
Abdullah niye kaçıyorsun?
Vallahi ben eve gittim. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ay ay.
Çok mutluyum. Erer'de gittim.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Köpek geliyor. Vallahi çok koşuyor.
Köyde gece yolculuğu. Köpek geliyor. Köpek geliyor. Köpek geliyor. Hayır.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kapıya geliyor. Geliyor.
Bir. İki. Buradan da köpek. Yemin ederim.
Bahçede mi? Nerede?
Vallahi yukarıda geliyor. Ne yapacağız? Şu an tepesine çekeceğim.
Bu dişi köpek. Bir köpek de burada var arkadaşlar. Hoş. Ellemeyin onu. Biz evimize gidelim.
Kurtuldum. Kurtuldum. Bismillah. Ben bu kartlar sende mi? Evet. Evet. Aa baba. Şu an ben nasıl görüyorum söyleyeyim.
Evet, herkese iyi akşamlar.
Bak şuna bak. Şuradan siyah bir şey bize doğru geliyor görüyor. Vallahi.